Baba, baba yardım edin F5'te. Baba, baba. Akman baba.
Bazıları telefondan şey açıp başka yere mi gidiyorlar diye.
Ferdi.
Efendim abi.
Sayıca çok kalabalık var. İki şirkettir. Sayıca çok kalabalık. Sağa kaçıyorsun, Orion sağdan geliyor. Sola gidiyorsun, Vega geliyor. Yukarı
Abi odada 50 kişiyiz. 25-25 ikiye böl yine savaşırız.
Aynen öyle.
Ama arkadan da geliyorlar dayı, garip bir şey oluyor ya. Tost oluyor.
Yani ben bilmiyorum bak 25-25
Tosttan da fazla ya. 3 taraftan bastırıyor adamlar.
Dayı aynen bak, sağa çekiliyoruz birden Fury geliyor. Oraya çekiliyoruz birden. Yani yapacak Bir şey yok gerçekten.
öyle. Orası öyle.
Kazansaydınız.
Benim savaşım bu kadar dayı.
Ne oldu bugün?
Yine sapladılar bize kanka.
Kim sattı?
Şerefsizim var ya, böyle bir şey yok moruk. Kurtuluş Savaşı'nı verdik bugün.
Kanka
abi gelen bize koyuyor, giden bize koyuyor.
Konuyu açsana lan.
Veysel. Arkadaşlar. Ben klana geri topladım şeye. Space Bar odasına çıkalım. Hadi 2 dakika 3 dakika var ondan sonra.
Evet çektim mi oraya? Çektim mi oraya?
Kanka,
vur gene çeki. Kanka bunlar akma vur, akma vur, akma vur diyorum da kimse yok ki. Herkes patladı.
Kanka bak.
Saniyesini attı bak buraya. Patladı bak, emasını attı. Patladı muhtemelen. Akmar içinde, Akmar içinde, Akmar içinde. Akmar'a vur, vur Akmar'a sağda. Portun sağında Akmar'a vur. Vur Akmar'a vur, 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 vur. Vur sağda Akmar'a, vur sağda Akmar'a, vur, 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 vur. Emasını attı, emasını attı. Tuttum abi, tuttum, tuttum, tuttum. Tuttum Akman'ı, tuttum Akman'ı. Tutamamışım, velet dalimmiş o. Del Bahren'i bitir.
Tuttum mu?
Gel sola doğru. Vur, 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 vur. Ben fokus yedim abi, muhtemelen patladım ben gene. Aynen. Patladım, oraya biri devam etsin. Çok sağda kalmasınlar. Konuşun.
Ben patladım.
Abi ne çok geldik ya buraya beraber.
<laughs>